Evet. فَاَخَذَهُ اللّٰهُ نَكَالَ ahireti vel ula. Evet, Allah da onu dünya ve ahiret azabı ile yakaladı. Demek ki biri, herkesin kendisine ait, kendisine göre bir yetkisi vardır. Yetki. O yetki alanı içinde eğer Allah'ın hükmü geçerli olsun, orada Allah'ın ayetleri yaşansın demiyorsa, Allah'ın hükmünün yerine, ayetlerinin yerine kendi hükmünü koyar, kendi ayetlerini koyar. Mesela ailesine. Bir baba kendi ailesine, bu evde benim hükmüm geçer, ben ne söylersem öyle yaparsınız, benim istediğim gibi bir hayat yaşayacaksınız, ben sizin için neyi tercih etmişsem sizin de onu tercih etmeniz lazım deyip, Allah'ın istediğinden başka bir şey onlara yapınca, yaptırınca ne demiş olur onlara? Ben sizin ala Rabbinizim, yüce Rabbinizim demiş olur. Evet. Onların Rabbi o olunca ne yapar? Kendisine göre doğru neyse Allah'a göre değil, Rab'dır ya. Ama eğer Allah'a abd olmayı kabul etmiş, iman etmiş bir kulsa ne der? Benim de, sizin de Rabbiniz Allah'tır. Allah nasıl istiyorsa öyle yapmamız lazım. Evet, Firavun alemlerin Rabbini kabul ediyordu. Yeri göğü yaratanın Allah olduğunu kabul ediyordu. Ama dünya hayatında sizin Rabbiniz benim diyordu. Eğer biri ibadetini yapıyor, Allah'ı Rab olarak kabul ediyor, yerin göğün sahibi olarak kabul ediyor ama bununla beraber kendi ailesine, kendi çocuklarına ben sizin Rabbinizim deyip onlara dünya hayatını tavsiye ediyorsa, ahiretten önce dünyalarının hesabını yapıyorsa, onun için ahiret ikinci plandaysa, ebedi hayatı kazanmak sonra geliyorsa, önce dünya geliyorsa, evet, Firavun'dan hiçbir farkı kalmamıştır yalnız. Firavun'un yetki alanı biraz daha genişti, aradaki fark sadece budur.
Evet. Mesela ne yapıyoruz? Çocuklarımızın geleceğini, dünyaya ait geleceğini düşünüyoruz. Evet, gönderiyoruz. Yıllarca mesela okul okutuyoruz. Niye? Geleceğini düşündüğümüz için. Onların sorumluluğu bize ait ve onlar bize uyuyor. Hatta istemeseler de zorla okutuyoruz. Geleceklerini düşündüğümüz için. Onlar için her türlü fedakarlığı yapıyoruz. Ayrıca o fedakarlığı onlara da yaptırıyoruz. Dünya hayatlarında biraz daha rahat yaşasınlar diye. Sıkıntı çekmesinler diye. Acaba ahiret içinde aynı fedakarlığı yapıyor muyuz? Aynı fedakarlığı yaptırıyor muyuz? Bakacağız. Bakıp kendimizi hesaba çekeceğiz. Ya da ne kadar dünya hayatlarının hesabını yapıyor, ne kadar ahiretlerinin hesabını yapıyoruz. Yan yana koyup ölçüyoruz. Eğer dünya ahiretten daha fazlaysa, bu durumda biz onların firavunu olmuyor, onlara ben sizin yüce Rabbinizim dememiş de ne demiş oluyoruz? Yoksa işte ben namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, iyi düşünüyorum, güzel düşünüyorum demekle iş bitmiyor. Allah senden onu kabul etmez. Ufacık bir yetkin oldu, aile yetkin. Bak ailene ne yaptın? Onlara firavunluk tasladın. Evet, elindeki tesbih ya da gittiğin hac seni kurtarmaz. Kıldığın namaz seni kurtarmaz. Önce Rabbine boyun büküp, Ya Rabbi ben senin kulunum. Aynı şekilde çocuklarına da evet, senin ve benim Rabbim olan Allah'a uy demen lazım. İman et demen lazım. Evet. Ne buyurdu? Allah da onu dünya ve ahiret azabıyla yakaladı. Bir de dünyada azap varmış. Evet. Bunun cezasını çeker dedi Allah. Kim böyle yaparsa, kim Firavun gibi yaparsa onun cezasını çeker. Allah Firavun'u ibret etti. Suda boğdu. Aynı zamanda alemlere ibret olsun diye vücudu da evet, çürümedi, çürütmedi onu. Şimdi de müzede ibret için bekliyor.